yirmi dört. Bir atölyede çalışanlarla ilgili şunlar bilinmektedir. Atölyede çırak artı kalfa artı usta dahil olmak üzere toplamda yirmi dört kişi çalışıyormuş. Bu iş yerinde çırakların, kalfaların ve ustaların kişi başı günlük çalışma ücretleri, çıraklar on beş lira on beş Ç toplam para. Kalfalar yirmi beş lira yirmi beş K artı ustalar da otuz beş lira eşittir. Aldıkları toplam ücret ne kadarmış? dört yüz elli lira. Artık elimizde denklem çözümü. Şimdi bunlardan bir tanesini yok edelim. Bizden kalfa sayısını istiyor. Şimdi K'yi bulabilmek için Ç'leri yok edeceğim. Eksi on beşte çarpayım. Çıraklar gitti. O zaman buradan on tane kalfa artı yirmi tane usta eşittir. dört yüz elli eksi e, iki yüz kırk üç yüz yirmi iki yüz kırk üç yüz altmış. Doğru mudur? Buradan on K artı buradan kaç oluyor? yirmi usta eşitmiş doksan. At sıfırları kalfa artı iki ustanın karşılığı dokuz çıktı. Şimdi arkadaş bana bunu dokuza tamamla. Benden kalfa sayısının en fazla olduğu durum istiyor. Kalfanın en fazla olması için ustanın en az olması lazım. Çünkü en az bir tane olmak zorunda. O zaman kalfa buradan kaç çıkmış olur? yedidir. Tamam. Neden sıfırı vermedik? En az bir tane olmak şartını koşmuş. Düz bir denklem sorusu bu. Şimdi bir ipe yukarıdaki gibi siyah, beyaz, kırmızı boncuklar dizilecektir. Siyah renkli boncuklar olmadan, siyahlar olmadan ipe eşit sayıda kırmızı ve beyaz renkli boncuklardan en fazla kırk altı adet diziliyor. Şimdi bak, siyah olmadan kırk altı tane kırmızı ve beyaz eşit. O zaman bu şu demek midir? yirmi üç tane kırmızı, o zaman yirmi üç tane ne olması lazım? Beyaz varmış. Şimdi bu böyle dursun. İpte diyor bir boncuğun kapladığı yer. Şimdi arkadaş bir boncuğun kapladığı yer demek onun neyi kadardı? Çapı kadar yer kaplar. Tamam mı? Kapladığı yer çapı kadar. O zaman siyah boncuğun kapladığı yer iki tane beyaz boncuğun kapladığı yere. Sonra demiş ki üç tane beyaz boncuğun kapladığı yer beş tane kırmızı boncuğun kapladığı yere eşittir. Bu üç tane rengi de kullanacaksınız. Ve diyor ki boncuklarım diyor ipin tamamını kaplaması şartıyla ipe diyor en fazla kaç tane boncuk dizilebilir? Şimdi arkadaş bu şuna benzer. Bu ipe benim en fazla boncukları dizebilmem için Çapı küçük olanından daha fazla bulun, daha fazla koymam gerekiyor. İyi de çapı küçük olanı önce bir kere yapacaksın. Yani şuna benziyor. Şöyle bir ip parçası verdim. Bir büyük boncuklar verdim. Bir de küçük boncuklar. E, en fazla küçüklerden dizersin. Doğru değil mi? Hatta fitil eder. Yani bitmez. Bir türlü diz diz bitmez. O zaman buradan küçük olan, çapı küçük olan boncukları bulmam lazım. Şimdi denemeyi şöyle yapalım. Şimdi diyelim ki ben buna beş verdim. Burası üç olsun. Ben buna beş versem siyah buradan ne çıkıyor? on. Hacim olarak diyelim. Boş ver. beş V, beş V, üç V, işte beş V şeklinde. E kardeşim en fazla siyah yer kaplıyor. Doğru mudur? O zaman ben siyahtan az kullanmak zorundayım. Ya siyaha yüklenmeyeceğim. Küçük olan hangisi kardeşim? Kırmızı. Ben kırmızıya yüklenmek zorundayım. O zaman kırmızıyı elinde tutacaksın. İşte buradaki yirmi üç tane beyazı, tamam mı? Artık kırmızıyla siyaha çevirmeye çalışacaksın. Şimdi bakın mantık şu. Ben bu ifadede yaklaşmaya çalışayım. Şimdi dikkat et. yirmi üç tane beyaza yaklaşmak istiyorum. Buradaki elimdeki üç B'yi yirmi üç beyaza yaklaştırabilmek için ben bunu yedi ile çarparsam yirmi bir tane beyaz eşittir otuz beş tane kaç oluyor? Kırmızı. E o zaman ben bunu yirmi bir tane beyaz artı iki tane beyaz şeklinde yazabilirim. Şimdi söyle bakalım, yirmi bir tane beyazın karşılığı otuz beş tane kırmızı artı elimde yirmi üç kırmızı artı iki tane beyaz var. Doğru mudur? Peki şimdi iki tane beyazın yerine de bir siyah yazabilirim. En az olacak şekilde burada. Şimdi soru şu. Adam bana diyor ki üç rengi de tutacaksın. E o zaman benim burada yaptığım çarpma fazla geldi. O zaman şöyle bir şey yapacaksın. otuz beş tane kırmızı aynı zamanda beyaza benzetmeye çalış ya da ne bileyim buradan hangi işlemi yaparsak buna bir şekilde benzemeye çalışacak. E arkadaşım o zaman ben otuz beş tane kırmızı var ya burada. Bunu beş kırmızı artı, tamam mı, otuz kırmızı diye kendi içinde ayırırsam. Burası da yirmi üç tane kırmızı olsa beş tane kırmızının yerine ben üç tane beyaz yazabilirim. O zaman şöyle bir şey oluyor. elli, yirmi üç burada. E, otuz da burada. Kaç oldu kardeşim? elli üç tane kırmızı artı üç tane beyaz, bir de elimizde siyah var. O zaman bilye sayısına baktığımızda toplamda kaç çıkmış olur? elli yedidir. Bak bunu yirmi bir ile çarptık. Bunu dengelemeye çalıştım. Fakat yaptığım anda elimde iki tane beyazın karşısında siyahı yazdım. Yazdığım anda hepsi kırmızı ve beyaz oldu. Adam bana üç rengi tutuyor. O zaman buradaki otuz beş tane kırmızı ya da yirmi üç tane kırmızı fark etmez. İçinden beş tane kırmızıyı ayırayım. Çünkü beş tane kırmızı üç beyaza karşı geldiği için içindeki beş kırmızı yerine üç beyaz yazıyorum. yirmi üç kırmızımız var. otuz kırmızımız var. Oldu burası elli üç tane kırmızı. üç beyaz buradan geldi. Bir de siyahımız var. Toplamda elli yedi.